Vallahi alım gücü normal yani, herkes şikayetçi yani, normalde pahalı diyorlar ama normal yani, piyasa genel normal yani. Fazla bir pahalılık yok, normal. Sebze özellikle sebze meyve olsun uygun fiyatları yani. Diğer ürünlere göre çok normal yani.
Vatandaşların en çok tükettiği meyve sebze hangileri?
Şu mevsimde yeşillik ekseri çünkü balık alıyorlar, tavuk alıyorlar. Yanında yani sebze, yeşillik, salata yapıyorlar. Çiğ köftenin yanına misal salata yapıyorlar. Ondan dolayı ekseri onları kullanıyorlar yani. Meyve olsa da olur, olmasa da olur ama sebze özellikle yahut da domates, salatalık yahut da biber bunlar mecburi yani.
Sizce ilerleyen dönemde fiyat artışları olur mu?
Vallahi bilemiyoruz, şu anda normal gidiyor ama ileriye dönük şimdi bir şey diyemezsin. Misal Antalya, Mersin, Adana, ondan sonra öyle yerlerde yani sel felaketi Allah göstermesin öyle bir şey olursa yahut da ondan dolayı bir zarara uğrarsa olabilir. Yoksa şu anda normal gidiyor yani.